Selam selam. Bir haber iyi giderle merhabalar. Ahmet Taşpınar ben, Modadil'den ve bugün yine misafirimiz yanımızda. Sayın Tunay merhabalar.
Merhaba hocam.
Nasılsın, iyi misin Tunay?
Teşekkür ediyorum hocam.
Tunay, şimdi e, şöyle bir şey var. Hiç e, sana oluyor mu? Yani çoğu insan oluyor da oluyormuş da sana oluyor mu bilmiyorum. Onu soracağım. Böyle bazen gözün önünde noktalar uçuşur.
Evet.
Mavi mavi noktalar falan uçuşur. Sayın Necim, olur mu size hiç? Oluyor mu?
Oluyor hocam.
Oluyor. Nasıl oluyor peki? Yani e, bu herkes de aynı mıdır sence? Bir, bir atış serbest diyelim ya.
Aynı olabilir hocam.
Niye ortaya çıkıyor? Yani ben e, bir yerde bir habere denk geldim. Bunun sebebini esasında şey yaptık. Çok garip. Yani bazen ben, ben böyle lan bir tek bana mı oluyor falan falan. Hiç kimseyle paylaşmışlığım yoktu esasında. Bu gerçekmiş ve herkes de oluyormuş. Ben ilk defa bunu birisiyle konuşuyorum.
Doğaüstü değil hocam.
Evet, yani kendimi yani çok böyle seçilmiş falan olarak değil de tam aksine çürümüş olarak düşünüyordum.
İnsan.
Ama herkes de oluyormuş yani anladığım kadarıyla.
Evet hocam. Ben de, ben de doluyor.
Eyvallah. Tamam yani e, herhalde oradaki vatandaşlar da oluyordur diye düşünüyorum. Eyvallah. Bununla ilgili bir haber var şu anda. Bununla ilgili bir haberimiz var. Gelin haberi okuyalım mı?
Okuyalım hocam.
Bir dakika. Okumaya geçmeden öncesinde. Lütfen slaytı açtığında ilk önce bizi bir durdurun. Kendiniz bir okuyun. Kırmızıyla yazılı olan dizilimlere özellikle dikkat ediniz. Ardından bizi başlatınız. Durdurun başlatın. Bizi durdurun başlatın. Onu lütfen o e, play pause ifadelerini bir şey kullanmaya çalışmakta fayda var. Lazım yani. İlk önce bir okusunlar sonra dinlesinler derim.
Tabii ki.
Reji, başlayalım. When you look up at the blue sky, mavi gökyüzüne baktığınızda and see white dots flying around you, etrafta beyaz noktacıklar uçuştuğunu gördüğünüzde aslında sen senin kendi beyaz kan hücrelerini görüyorsun. Beyaz kan hücrelerini görüyormuşsun ya. Yani beyaz kan hücresi, Allah Allah lan, gördüğüm şey beyaz kan hücresi nasıl olabilir filan diye şey yapıyorum. Devamını bir okuyalım, bize açıklayacak. The Blue Field Entoptic Phenomenon. Şimdi bu olayın adı mavi alan entoptik fenomenuymuş. Kavramıymış yani. Veya Shearer's kavramı is the appearance of tiny bright dots. Küçük, parlak olan noktaların ortaya çıkmasıdır. Bunlara Blue Sky Sprite denir. Sprite'ı bilirsin.
Evet. Arada içerim.
Arada içeriz. Blue Sky Sprite'ın ekstra bir anlamı var. Hiç beklemediğimiz. Şimdi Blue Sky'ı mavi gökyüzü diye çevirmeyeceğiz. Blue Sky gerçek dışı demek. Adamın mavi ile ilgili sıkıntısı var. Daha önceki haberlerde de görmüştük yani.
Blue sky gerçek dışı demek. Sprite da esasında tam da Türkçe karşılığı ne? Cin, peri, hayalet filan demek. Üç harfliler.
Split'ten mi hocam hani?
Hayt gözünü seveyim. Spirit eyvallah. Spirit, spirit. Eyvallah. Peki moving quickly, hızlı bir şekilde hareket eden parlak küçük noktacıklar. Along wavy line. Böyle böyle dalgalı hatlar şeklinde gitmesi gözün bulunduğu alanda. Baya baya şöyle değil mi? Gözün bulunduğu alanda dalgalı dalgalı böyle bir hareket eder ve sen gözünü hareket ettirdikçe o da eder falan gibi. Peki özellikle de when looking into bright blue lights, özellikle de bak demiş ki gökyüzü gibi parlak mavi ışığa baktığında ortaya çıkıyor. Doğru. Bunu okuyunca hakikaten bilmiyorum kafanızda bir şeyler canlanıyor mu? Sayın Reji. Diyor ki the dots, noktalar are short. Ha bak. Noktalar hemen geçiyor esasında. Hemen geçiyor böyle. Pırt. Ya çok uzun sürmüyor diyor. Visible for a second or less. Bir saniye ya da daha az görünüyor. Benimki bazen daha uzun oluyor.
Bana doluyor hocam.
Ortak noktamız bu olabilir belki.
Olabilir hocam.
Evet. And traveling short distances along seemingly random. Bak. Rastgele curvy. Böyle kıvırcık yolları takip ediyormuş gibi görünüyor kısa mesafede. Some of them, onların bazıları follow the same path. Aynı yerde gider. Hakikaten öyle bak. Aynı yer, aynı yolda gidiyor. As predecessor. Predecessor'ı burada öncesinden gelen, yani öncesinden gelen arkasından gidiyor. Yani noktalar tırırt gidiyor, arkasından bir daha gidiyor, bir daha gidiyor falan gibi.
Peş peşe.
Peş peşe.
Ardı ardına.
Ardı ardına tebrik ediyorum. The dots, bu noktalar may be elongated along the path like tiny worms. Tiny worm çok güzel bir ifade. Küçük kurtçuklar gibi. Tam Türkçesi o. Küçük böyle solucanlar gibi bir yol boyunca uzayabilirler. Yani elongated, zaten aradaki long'u görüyorsun. Uzayabilirler. The speed of dots. Bu noktaların hızı çeşitlilik gösterir. Varies. In sync with the pulse. Ya arkadaş synchronize, senkronize ifadesinin bulunduğu kelimenin esasında ne kısaltılmış hali. In sync denilen şey pulse'la, yani kalp atışıyla senkronize. Kalp at, atışında tıp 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 diye gidiyor. They briefly accelerate. Onlar böyle hızlanıyorlar her bir kalp atışında. Tamam, bu da yaşadığımız şey.
The dots appear in the central field of view. Tam böyle baktığın yerin merkezinde ortaya çıkıyor. Doğru mu? Herkes bir düşünsün ya. Hepimiz oturup bir düşünelim. Bu evet ya.
Çok önemli bir olay hocam.
Evet, kesinlikle. Peki within fifteen degrees from the fixation point. point. Demiş ki odaklandığın, sabitlediğin noktadan on beş dereceyle başlıyor. <laughs>
Doktora tezi çıkar hocam bunda.
Kesinlikle tebrik ediyorum. The left and right eye. Sağ ve sol göz farklı noktalar görür. Bak. Someone looking with the both eyes, her iki gözle bakan vatandaş ise bunun karışımını görmüş. <laughs> Devam ediyorum. Most people, çoğu insan are able to see this phenomenon in the sky. Gökyüzünde görürler. Görebilirler, affedersiniz. Virgül olduğu ama diye çevirecektim. Ama oldukça zayıf olarak görülür, görebilirler ve birçok insan bunu hiç fark etmez bile. Ne zamana kadar? Dikkat etmeleri istenene kadar. Yani bir dikkat etsin hacı. Görüyor musun şu mavi gökyüzüne baktığında falan diye sorana kadar görmezler. Bu noktalar are highly conspicuous against the monochromatic blue background instead of the sky. Şimdi burada monokromatik ifadesi, mononun zaten tek olduğunu biliyoruz. Kromatik de kromatik, monokromatik diye Türkçe'ye çevireceğim. <laughs> Monokromatik tek renkli demekmiş. Tek renkli. Yani o zaman gökyüzü yerine tek renkli mavi bir background'a karşı oldukça apaçık, oldukça göze çarpan bir noktaya sahipmiş bu. Yani diyor ki gök sadece gökyüzüne bakmak yeterli şey değil, gerek yok. Yani e, git gökyüzü yerine başka bir şeyle baktığında görülebilir diyor. Eee açıklamamız bu son artık. Haberi burada yayınlayalım. Niye oluyor? Açıklamayı okuyalım. Çok önemli. Buradan doktora tezi yazacağız demişti Tunay. The dots are white blood cells. Oo, ya bak burası beni bir şey yaptı. Onlar beyaz kan hücreleri. Nerede? Gözün retinasının önündeki o kılcal damarlarda hareket eden beyaz kan hücreleriymiş. Ya arkadaş ben beyaz kan hücresini niye görüyorum? Gel bakalım. Mavi ışık absorbe edilir kırmızı kan hücreleriyle. Bu Kılcal damarları dolduran kırmızı kan hücrelerine absorbe edilir. Tamam anladık. Kırmızı kan hücreleri bunu absorbe ediyor. Göz ve beyin edit out the shadow lines of the capillaries. Capillary artık bu üçüncü kez geçti. Kılcal damar diye çevirirsin. Kılcal damarların o shadow line, ne denir o? Gölge hatları mı denir yani? Gölge çizgileri mi denir? Öyle diyelim. Bunu düzenliyor. Göz ve beyin bu e, gölgeleri düzenliyor. Kısmen by dark adaptation of the photoreceptors lying beneath the capillaries. Ha bak demiş ki kılcal damarların altında altında yatan fotoreseptörlerin adaptasyonu, karanlığa adaptasyonuyla bunu kısmen yapıyor. Beyaz kan hücreleri which are the larger, which are larger than, kırmızı kan hücrelerinden daha büyük olan beyaz kan hücreleri, yanlış bir şey mi söyledim? But much rarer. Ha yok, tamam. Ama daha az bulunan ve mavi ışığı çekmeyen beyaz kan hücreleri create gaps in the blood column. Kanın gittiği yerde boşluklar oluşturuyormuş. Ve bu boşluklarda parlak noktalar olarak ortaya çıkıyormuş. Yani bir değişik oldu.
Evet.
Evet yani evet yani ya kesinlikle ama e, niye oluyor acaba sorusunun cevabını öğrenmiş olmak insanı bir rahatlatır Tunay.
Çok merak ettiğimiz bir konuyla ilgili bilgi sahibi olduk. Evet, ben rahatladım hocam.
Evet.
Sonra da direkt anlatırım.
<laughs> Siz de sorana anlatın. Varsa eksiğiniz, fazlanız alt tarafa yorumlara yazın. Ee, bugünlük bizden bu kadar. Bir haber iyi giderin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tunay, söyleyeceğin, ekleyeceğin bir şey var mı?
Kelimeleri unutmasınlar.
Evet, kelimeleri unutmayın. Tekrarını yapın. Bir önceki haberin de tekrarını yapın. Ondan sonrasında bir sonrakine geçin diyor sevgili Tunay. Ee, bizi takipte kalınız efendim. See you diyelim.